Sevgili arkadaşlar, bu videoda hemşirelik süreci ile ilgili 5 tane teknik bilgi içeren kısa soru, 5 tane de vaka olgu soruları üzerinden konuyu anlamaya ve anlamlandırmaya çalışacağız. İlk sorumuz, Dünya Sağlık Örgütü'ne göre hemşirelik süreci aşağıdakilerden hangisinin sistemli biçimde uygulanmasıdır diyor. Şimdi şıklara baktığımızda A şıkkında klinik gözlem ilkelerinin sistemli biçimde uygulanması, B şıkkında tıbbi tedavi protokollerinin, C şıkkında bilimsel problem çözme yönteminin, D şıkkında etik bakım ilkelerinin ve son şıkta da hasta güvenliği standartlarının sistemli biçimde uygulanması üzerinden tanımlanıyor. Şimdi soruda Dünya Sağlık Örgütü'ne göre hemşirelik bakımı bilimsel problem çözme yönteminin sistemli biçimde uygulanmasıdır bilgisi açıkça yer almakta. Hemşirelik süreci tıbbi tedavi ya da etik kuralların mekanik uygulanması değil, düşünme biçimi ve karar verme basamakları yönünden bilimsel problem çözme modeliyle özdeştir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre hemşirelik süreci bilimsel problem çözme yönteminin sistemli biçimde uygulanmasıdır. Hemşirelik sürecinin temel amacı aşağıdakilerden hangisine en doğrudan hizmet eder? En doğrudan hizmet eder kısmı çok önemli. A şıkkında hemşirenin hukuksal sorumluluğunu azaltmak. B şıkkında sağlık ekibinin iş yükünü paylaşmak. Bakımın sistematik ve bireyselleştirilmiş verilmesini sağlamak. Tıbbi tanı koyma sürecini desteklemek. Eğitim ve danışmanlık rolünü azaltmak. Şimdi hemşirelik sürecinin temel amacı aslında birey, aile gereksinimlerinin belirlenip uygun girişimlerin planlanması, uygulanması ve değerlendirmesi yoluyla sistematik ve birey merkezli bakım sağlanmasıdır. Yasal belgelenme bir yan yarardır. Ne bileyim temel amaç değildir. Diğer konular da benzer şekilde yan yararlar arasında yer alabilir. Ancak temel amaç, en doğru hizmet eden hemşirelik sürecinin temel amacı bakımın sistematik ve bireyselleştirilmiş verilmesini sağlamaktır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Aşağıdakilerden hangisi hemşirelik sürecinin özellikleri arasında yer almaz? Dinamik ve sürekli olması, hedefe yönelmiş olması, problem çözmeye dayalı olması, rastlantısal karar verme süreci olması ve sistemli yürütülmesi. Burada yer almayan kısımdan bahsediyor. Hemşirelik süreci sistematik, hedefe dönük, sorun çözmeye dayalı ve süreklidir. Rastlantısal veya sezgisel bir rastgelelik içermez. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Rastlantısal karar verme süreci olması hemşirelik süreci özelliklerinin arasında yer almaz.
Aşağıdakilerden hangisi hemşirelik süreci yönetiminin yönetimsel örgütsel yararlarından biridir diyor. Şimdi hemşirelik süreci yönetiminin yönetimsel örgütler yararları ile ilişkili olarak şimdi şıklara baktığımızda bireyin otonomisini arttırır diyor. Hemşireye bağımsız karar verme yetisi kazandırır. Bakım işlerinin izlenip sonuçlarının değerlendirilebilmesini sağlar. Tıbbi tedavi sonuçlarını iyileştirir. Psikososyal destek rolünü azaltır. Şimdi şıklara baktığımızda birçok şıkla yakından ilişkili ama burada bizim yönetimsel, örgütsel yararları değerlendirmemiz isteniyor. Yönetimsel, örgütsel yararlarla ilişkili olan bakım işlerinin izlenip sonuçlarının değerlendirilebilmesini sağlar olacak. Çünkü biz o veri toplama, tanılama, planlama, uygulama, değerlendirme gibi basamakları yaparak yaptığımız işle ilgili bir yönetimsel, örgütsel bir iş yapmış oluyoruz. Ve bu işi sürekli döngüsel şekilde hasta yararına olacak şekilde dizayn ediyoruz, tasarlıyoruz. Ve bu süreçte de hastanın maksimal iyiliğini hedeflemiş oluyoruz. Dolayısıyla bu yönetim sürecinin örgütsel yönetimsel yararları arasında olan C şıkkı olmuş oluyor. Şimdi bilimsel düşünmede çözüme yönelik plan oluşturma, öngörülen etkinlikleri uygulama, sonuç değerlendirme sırasıyla hemşirelik sürecine ilişkisini en doğru açıklayan seçenek hangisidir? Hemşirelik süreci planlama ve uygulama adımlarını içermez. Hayır, aksine içerir. Yani demiştik ya veri toplama, tanımlama, planlama, uygulama ve değerlendirme basamaklarını içerir. Bilimsel problem çözme basamakları ile hemşirelik süreci arasında yapı benzerliği vardır. C şıkkına baktığımızda hemşirelik süreci yalnızca uygulama basamağından oluşur. Hayır, daha önce de söylemiştik. İşte veri toplama, tanılama, planlama, uygulama ve değerlendirme basamaklarından oluşur. Bilimsel düşünme ile hemşirelik sürecinin bağlantısı yasal zorunluluktandır. Aksine yasal bir zorunluluk söz konusu değil. Her biri kendi içinde var olan bilimsel bir bilgi sürecidir. Hemşirelik süreci sonuç değerlendirme içermeyen tek süreçtir. Hayır, yaptığımız işlemlerin sonuçlarını değerlendirip bu değerlendirmeler üzerinden yeni veriler toplayarak yeni hemşirelik tanıları oluşturmamız gereken bir süreçtir. Şıklardan anlaşılacağı üzere cevabımız B şıkkı olacak. Çünkü B şıkkıyla bilimsel problem çözme basamakları ile hemşirelik süreci arasında yapısal bir benzerlik vardır. Evet, yani bilimsel problem çözme basamaklarında işte biz çözüm yönelik plan oluşturuyoruz. Öngörülen etkinlikleri uyguluyoruz ve bu etkinliklerin sonuçlarını değerlendiriyoruz. Keza benzer şekilde hemşirelik sürecinde de işte veri toplama, tanılama, planlama, uygulama ve değerlendirme aşamalarıyla yapısal olarak bir benzerlik olduğunun sonucuna varabiliyoruz.
69 yaşında tip 2 diyabet hastası evde bakım hemşireliğine devredilmiş. Sağ ayakta 2 haftadır kapanmayan ülseri var. Hasta yaranın geçmeyişinden dolayı artık moralim bozuldu. Kontrolümü kaybettim. Ne olacak bilmiyorum diyor. Evde hemşire yara değerlendirip pansuman sonrası hastanın konuşmasını bölmeden dikkatle dinliyor. Duygularını yansıtarak bu durumun seni moral olarak düşürdüğünü duyuyorum gibi ifadeler kullanıyor. Aşağıdakilerden hangisi hemşirenin bu aşamadaki eylemini hemşirelik süreci basamaklarına göre en doğru tanımlar? Yani buradaki işte hastayı dinleyip onun duyguları ile ilgili yorumlar yapması hangisini en doğru tanımlar? A şıkkına baktığımızda değerlendirme verilerini kaydetme, tanı koyma, girişim planlama, girişim uygulama ve sonuç değerlendirme. Şimdi burada hemşire aslında henüz veri toplamayı sürdürüyor. Yalnızca yara değil, hastanın duygusal durumu ve bu psikososyal etkilenimi de hemşirelik sürecinde geri bildirim türünden değerlendirme verisi, hemşirelik sürecinde geri bildirim türünden değerlendirme verisini topluyor. Duyguların yansıtılması, burada girişim planlama değil, terapötik iletişim yoluyla veri açığa çıkarma işlemi görmüş oluyor. Henüz tanı koyma veya girişim planlama aşamasına geçilmemiş, hasta ile ilgili daha çok değerlendirme verilerini kaydetmeye odaklanmış durumda hemşire. Dolayısıyla en doğru tanımlama A şıkkı olmuş olacak. Değerlendirme verilerini kaydetme olmuş olacak. Safra kesesi ameliyatından 6 saat sonra hasta 10 üzerinden 8 şiddetinde ağrı tarif ediyor. Hemşire analjezik sistemini uyguluyor. 30 dakika sonra tekrar değerlendirildiğinde ağrı 10 üzerinden 3'e düşmüş ve hasta daha rahat olmuş olduğunu söylüyor. Bu durumda hemşirenin son yaptığı işlem hemşirelik sürecinin hangi basamağıdır? Planlama, değerlendirme, uygulama, tanı koyma ve sonuç değerlendirme. Şimdi hemşirelik sürecinde biz hani veri toplama, tanılama, planlama, uygulama ve değerlendirme aşamasını yapıyoruz. Ancak burada analjezik uygulaması bir uygulama basamağıdır. Fakat soruda aranan 30 dakika sonra ağrı skorunun yeniden değerlendirilmesidir. Bu yapılan girişimin etkinliğinin ölçülüp yargılanmasıdır. Bu nedenle sonuç değerlendirme basamağıdır. Yani yapılan hemşirelik girişimleriyle ilişkili değerlendirmeden ziyade yapılan işlemlerle ilgili sonuç değerlendirmedir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Entübe, hareketsiz, noradrenalin alan hasta için hemşire Braden skoru hesaplamış, 10 olarak bulmuş ve yüksek risk not etmiş. 2 saatte bir pozisyonlama ve cilt koruma bariyeri planlamıştır. Bu aşamada hemşirenin yaptığı işlem hemşirelik sürecinin hangi basamağıdır? Tanı koyma, planlama, uygulama, sonuç değerlendirme ve izlem. Şimdi risk tespit ettikten sonra pozisyonlama sıklığı ve bariyer ürün gibi spesifik girişimler, yani özel girişimlerin adı ve sıklığı belirlenmiş. Bu planlamadır.
Henüz uygulanmamış ve sonuç değerlendirmesine de geçilmemiştir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı planlama olmuş olacak. 5 yaşındaki çocuk 39.4 derece ateşle yatırılmıştır. Hemşire ılık uygulama ve hidrasyon girişimlerini yapmış. 1 saat sonra ateş 37.6 dereceye düşmüştür. Doktor yeni ilaç istemi vermeden hemşire annenin kaygısını fark ederek durumla ilgili basit ve anlaşılır açıklama yapmış, soruları yanıtlamıştır. Bu senaryoda hemşirenin anneye odaklı eylemi hemşirelik sürecinde hangi fonksiyon kapsamında yorumlanmalıdır? Hasta eğitimi, planlama girişimi uygulanması, danışmanlık, değerlendirme, değerlendirme verisi toplama, sonuç değerlendirme ve tanı koyma. Şimdi burada ebeveyn bilgilendirme ve kaygı yönetimi pediatrik bakımda planlanan girişimler arasında alınır ve burada uygulama boyutunda gerçekleşmiştir. Yani daha yeni ilaç sistemi vermeden annenin kaygısını fark etmiş, durumla ilgili o anneye basit ve anlaşılır açıklama yapmış, sorularını yanıtlamış. Anneye anlatımla veri toplama değil, girişimin eğitim bileşeninin bir icrasıdır, aşamasıdır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Hasta eğitimi ve planlanan girişimlerin uygulanması şeklinde yorumlanabilir. Depresyon tanılı yatan hasta geceleri uyuyamıyorum, gündüzde bitkinim demekte. Hemşire görüşme sırasında uyku hijyeni davranışlarını tek tek sorgulayıp not almakta. Ayrıca senin söylediklerinden uyku hijyeninin bozulduğunu sonucuna varabilir miyim diye kontrol amaçlı geri bildirim yansıtmaktadır. Bu durumda hemşirenin yaptığı işlem aşağıdakilerden hangisine en yakındır? Veri toplama, hemşirelik tanısı koyma, veriyi doğrulama, hemşirelik tanısı koyma, tedavi planlaması, sonuç ölçümü ve girişim uygulama. Şimdi hemşire elde ettiği veriyi yansıtarak doğrulatıyor. Henüz tanı ifade edilip kaydedilmemiş, girişim planlanmamış veya uygulanmamıştır. Psikiyatride terapötik iletişim sıklıkla veri toplama basamağının operasyonel tekniği olarak kullanılır. Burada da keza benzer şekilde hastayı dinlemiş, hastanın ifadesine bak, hastanın ifadesi üzerinden kendisine senin söylediklerinden uyku hijyeninin bozulduğu sonucuna varabilir miyim şeklinde bir geri bildirim, geri yansıtma yapıyor. Yani burada toplanan veriyi doğrulamaya çalışıyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Veriyi doğrulama. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum.